Bismillah. Bismillah konusunu daha evvelce de İslam'ın Temel Esasları kitabında Fatiha yorumunda ve de bu kitabımızdaki Rahman ve Rahim başlıklı makalede yazmıştık. Burada başka bir yönü üzerinde duralım. Bilindiği gibi cemaatle kılınan namazlardan Bismillah Fatiha suresinin ilk ayeti olması gerçeğine rağmen imam tarafından sesli olarak okunmaz. İmam direkt olarak Elhamdülillahi Rabbil Alemin'den başlar sesli okumaya. Niçin imam Fatiha'nın birinci ayeti olan Bismillah'ı sesli okumaz? Sanırım ...akla hemen hemen hiç gelmemiş konulardan biridir. Evet, İmam Fatiha suresinin birinci ayeti olmasına rağmen... ...Bismillah'ı sesli okumaz ve ikinci ayetten seslendirmeye başlar. Bu arada cemaat de eksiği tamamlamak için <laughs> içinden Bismillah çeker. Şimdi... Önce geçmişte tartışılan bir konuya kısaca değinelim. Kimileri demiş ki Fatiha Suresi 7 ayettir, ilk ayeti de Bismillah'tır. Kimi de demiş ki Fatiha Suresinin ilk ayeti Bismillah değil, Elhamdülillahi Rabbil Alemindir, baştaki Bismillah, teberrüken konmuştur oraya. Konunun derinliğine inmiş olanlar sonuçta, Bismillah'ın Fatiha Suresinin ilk ayeti olduğuna kanaat getirmişler. Bizler de bugün genelde, bu kanaati taşıyoruz. Şimdi durum bu olunca dikkatimizi çeken şey şu oluyor. Niçin Bismillah'ta Rahman Rahim denildikten sonra Elhamdülillahi Rabbil Alemin'den sonra tekrar Rahman Rahim denilmiştir. Burada tekrar aynı konuya girmeyeceğiz. Fakat konunun önemi nedeniyle bir daha dikkati çekelim ki bu iki ayete. Yani şöyle ki birinci ayet Bismillahirrahmanirrahim. İkinci ayet Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Üçüncü ayet Errahmanirrahim. Buradaki inceliği Rahman ve Rahim yazısında dillendirilebileceği kadarıyla anlatmaya çalışmıştık. İşte bu gerçek ışığı altında fark etmemiz gerekir ki namazın miraca dönüşebilmesi için B harfiyle işaret edilen sırrın idraki ile kişinin Bismillah'taki manayı bizzat hissetmesi zorunludur. Bu yüzden de cemaatle kılınan namazda dahi İmamın Bismillah'ı cemaat adına okuması yeterli olmaz, doğru olmaz, geçerli olmaz. Bismillah'ı bizzatihi kişinin hissederek okuması ve o idrak ile namaza başlaması gerekir. Yani imam cemaat adına Bismillah çekemez. Kişinin Bismillahı bizzat yaşaması zorunludur uruç yapabilmek için günde bir kere olsun Bismillahı yaşayabilene ne mutlu.